Ee, biliyorsunuz üniversite hazırlık süreci zorlu bir süreç. Yazdan itibaren bizim çalışmalarımız başladı. Temmuz ayından itibaren yaz kurslarıyla başladık. Hiç ara vermeden Eylül'de de okulların açılmasıyla beraber hem okula devam eden hem de mezun olan öğrencilerimizle beraber sürecimiz devam etti. Öğrencilerimiz haftanın dört günü, beş günü e, kursa geldiler. Dersler, deneme sınavları, quizleri, e, ara dönem kampları yapıldı. Süreç çok yoğun geçti. E, sınavı değerlendirmem gerekirse iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş Y D T sınavı olarak önceki yıllardan bariz bir şekilde farklı bir sınavdı. Bu en bariz farkını iki bin yirmi dört, geçen yılki Y D T'de biz hissettik. Bu yılki sınavda yine, e, aynı şekilde geldi. Hatta kelime sayısı olarak bir tık daha geçmiş yıla göre bir tık daha öğrencilerimizi zorladı. Bundan sonraki süreçte de biz yine buna, e, benzer sınavlar olacağını düşünüyoruz Y D T'de. Bir anda tekrardan iki bin yirmi üç yılı gibi, e, kelime sayısı daha az, adayların daha az yorulduğu bir sınava dönüş beklemiyoruz. Bundan sonraki Y D T sınavının gidişatı bu şekilde. Adaylar da bu konuda beklentilerini, e, bu şekilde tutsunlar. E, ani bir değişiklik beklemiyoruz, bir kolaylaşma beklemiyoruz sınav adına.
Y K S sonrası öğrencilerin tepkisi nasıldı? Memnuniyet durumları ne düzeydeydi?
Sınavdan çıkan öğrenciler tabii ki de yorgunlukla çıktı. Hem Y K S'de hem Y D T'de. Çünkü, e, sınavın ilk basamağı olan, e, Y K S sınavının ardından öğrencilerimizin yorgun olduğunu gördük. Çünkü orada da artık bir, e, belli bir gidişat var. Özellikle Türkçe kısmı uzun ve yorucu oluyor. Matematikte hepsi adına diyemem ama hocalarımızla değerlendirme yaptığımızda belli soruların özellikle öğrenciyi zorladığını gördük. Diğer kısımlarda yine geçmiş yıllara benzer bir sınav elimizdeydi. Ama ilk basamak, e, sınavın ortak özelliği şudur. Öğrencinin vakti kullanması test ediliyor. Sınav içerisinde, e, süreci yönetmesi test ediliyor. Yani sadece bilgisi değil, süre kullanımı, bilgi kullanımı, e, moral bozmadan yola devam edebilmesi, soruların geneline bakabilme yeteneği ölçülüyor. O yüzden sınavdan çıkan öğrencilerimiz son yıllarda hem İngilizce adına hem Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, fizik, kimya, biyolojinin test edildiği birinci basamak sınavda yorgun çıktıklarını görüyoruz.
Sınav süreci boyunca karşılaştığınız en büyük zorluk neydi? Ya, öğrencilerde karşılaştığınız en büyük zorluk.
Ee, modern çağın getirileri kadar götürüleri de var. Öğrencilerimizin dikkat süreleri ciddi oranda azalıyor. Ee, bu kurum öğrencilerimiz değil, hani bu yaş grubunda genel olarak görüyoruz. Çünkü çok hızlı tüketiyoruz her şeyi. Ee, ama üniversite sınavına hazırlık ciddi bir şekilde süre kullanımını ölçüyor. Masa başında belli bir süre hiç kalkmadan oturabilmeyi ölçüyor. Yani öğrencinin sabrını ölçen bir süreç aslında bu süreç. Sadece bilgisini değil. Ama öğrencilerimizin tabii ki de odaklanma sorunları oluyor.
Ee, gelecek, geleceğe dair hedef belirleme noktasında öğrencilerin kafa karışıklıkları olabiliyor. Çünkü artık dijital çağla beraber birçok meslekle alakalı bilgileri var. Evet, bu avantajlı bir şey ama seçim yapmalarını zorlaştırabiliyor. Süreç içerisinde fikirleri, kararları, kariyer planları değişebiliyor. Bu var. Bir de öğrenci düzenli bir çalışma e, alışkanlığına sahip değilse, üniversite yılına hazırlandığı e, süreçte bir anda bu sürece girdiğinde sürecin yönetiminde zorlanıyor. Çünkü bir taraftan ailesinin beklentisi var. Okula devam ediyorsa okulun, e, bizlerin beklentisi var. Yani bu noktadaki mahalle baskısı diye e, tabir ettiğimiz baskı hiç de bir e, kolay bir baskı değil. Bunu yönetebilmek öğrenciyi zorluyor. Bir de dilci öğrencim adına konuşmam gerekirse, iki basamakta da belli bir başarı olması gerekiyor ki istediği yer gelebilsin, istediği üniversite gelebilsin. Bu dersler arasındaki dengeyi tutmak öğrenciyi birazcık zorluyor. Olduğu gibi eforunu İngilizceye veriyor ama bu sefer Türkçe ile matematik istediği netlerde olmuyor. Tamam diyor, İngilizce belli bir nete geldi, ben olduğu gibi Türkçe matematik çalışayım diyor. Bu sefer İngilizce'deki netleri istediği gibi olmuyor. O yüzden e, sınav yılındaki öğrencinin e, klasik bir cümledir. Çok çalışmaktan daha ziyade düzenli ve alanlara ayırıp çalışması gerekiyor. E, bu noktada öğrenci tabii ki de zaman planlamasını yaparken eğer kurumun, okulun e, rehberliğinde bu işi yapmazsa süreç onun için daha da sıkıntılı geçiyor.
Ee, Y K S'ye kadar öğrencilere motivasyon arttırmak için nasıl bir rehberlik veya psikolojik destek sağladı kurum?
Rehberlik hocalarımız var. Belli aralıklarla öğrencilerimizin, her bir öğrencimizle görüşme sağlıyorlar. Buradaki gidişatları, motivasyonları, ödev takipleri, deneme sonuçlarının analizleri, çalışma planlarının güncellenmesi hepsini hocasıyla öğrenci oturup kararlaştırabiliyor, konuşabiliyorlar. Ee, onun dışında sınıf olarak ya da e, belli bir sayıdaki öğrenci konferans salonunda e, belli aralıklarla bir motivasyon süreci içerisine girdik. Biz toplu konuşmalar yapıldı. Bu şekilde motivasyonlarını yükseltmeye çalıştık. E, tabii ki bunlar e, kolay bir süreç değil. Öğrencinin bu noktada içsel olarak da bu sürece hazır olması gerekiyor. O yüzden biz yıl başında özellikle hedef belirleme, e, hazır olma, bu konulara daha çok çalıştık. Öbür türlü anlık seminerler, konferanslar, konuşmalar anlık etkisini gösteriyor. Ama bu süreç, unutmayalım, bir iki gün, bir iki haftalık bir süreç değil, bir yıllık bir süreç. O yüzden biz daha temel, daha öz, yılın başında daha sağlam motivasyon ve temel hedefler belirleyerek ilerlemeyi tercih ediyoruz. Yıl içinde de tabii ki de ekibim dokunuşlarını yapıyor yine.
Öğrencilerinizin genel başarı beklentisi nasıl?
Sınavdan çıkan öğrencilerimizle hem ayaküstü bir sohbet etme imkanımız oldu, hem de daha sonrasında kuram, kuruma geldiklerinde konuştuk. Ee, sonuç olarak beklentileri güzel olan öğrencilerimiz var, iyi geçti diyen öğrencilerimiz var. Ki bu noktada öğrenci kötü geçti dese bile çok inanmıyoruz, inanmak da istemiyoruz. Çünkü o, e, sınav kaygısıyla şıkları hatırlayamıyor, iki şık arasında kaldı mı hangi şıkkı işaretleyemiyor, hangi şıkkı işaretlediğini hatırlayamıyor. E, sonuçlar açıklandığında bu bir tık daha netleşecektir. Ama bizim için başarı şudur, hani belli sayıda bir öğrencinin derece yapması değil, genel olarak kitlemizin belli üniversitelere yerleşebilmesidir. Şu anki aldığımız dönütlere göre de bu sağlanmış gözüküyor. Ha, tabii ki de, e, full, bir yanlış, iki yanlış gibi özellikle dil sınavında sonuç olarak bunları yaptığını söyleyen öğrencilerimiz var. Umarım dedikleri gibi de sonuçlar gelir. E, tabii ki bunlar da bizi ayrı memnun etti. Ama genel hatlarıyla dönüşlere, genel dönüşe baktığımızda toplu bir başarı geçmiş yıllarda yaşandığı gibi bu yılda yaşanacaktır diye ümit ediyoruz. Onu gösteriyor öğrencilerimizin söyledikleri. Amacımız da o. Umarım, e, dediklerinden daha güzel sonuçlar gelir. Herkes emeğinin karşılığını alır. Zorlu bir süreç. Hem öğrenciler, hem veliler, e, hem öğretmenler adına. Sonuçta tabii ki de isteğimiz de öğrencinin istediği bölüme yerleşebilmesi.
Y K S süreci senin için nasıl geçti?
Eee, İlk başlarda netlerim çok düşüktü ama, eee, hocalarımın sayesinde, buradaki kurumdaki öğretmenlerimiz sayesinde, onların bilgi birikiminden dolayı çok güzel bir şekilde birikim yaşadım. Eee, üstüne kendime biriktirerek koydum ve, eee, bunun sonucunda netlerim güzel yere geldi. Bu yüzden, bu süreci iyi atlattığımı düşünüyorum.
Kurumunda aldığın destek seni yeterince hazırladı mı?
Evet, fazlasıyla hazırladı. Hocalarımız çok kalifiye insanlar ve bu süreçte bize çok fazla yardımcı oldular. Onlar da en az bizim kadar emek verdiler.
Sınav sonrasında neler hissediyorsun?
Eee, sınava yeterince çalıştığımı düşünüyorum ve elimden geleni şu an fazlasıyla yaptığımı düşünüyorum. Eee, artık, yani, bir süreç vardı önümüzde ve bu süreci iyisiyle kötüsüyle çok güzel bir şekilde atlattık. Artık sonuçlara bakıp o şekilde ilerleyeceğiz.
Hedefinde hangi bölüm ve üniversite var?
Boğaziçi Üniversitesi Çeviri Bilimi istiyorum.
Gelecek yıl sınava girecek öğrencilere ne tavsiye edersiniz?
Ee, sınav süreci çok zorlu olduğu için dönem başından beri sıkı tutmaları gerekiyor çalışmalarını. Özellikle dilcilerin kelime ve okuma yapmaları bu yönden çok önemli.